Offside kararı var. Endrek serbest vuruşla oyunu başlatacağız.
Ama ilk defa bu kadar savunmada dengesiz yakalandık. Offside kararı var ama muhtemelen inceleme yapılırdı gol olsaydı. İlk kez bu kadar etkili geldiler.
Evet. Şimdi Fred sağ kanada Mert'e doğru oynadı. Mert'in pası tek top Tadic'ten Edin Dzeko'ya doğru. Edin Dzeko ceza sahası içi.
Tadic, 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 at onu Tadic!
Dzeko'nun pası. Dušan Tadic şut şansı. Tadic vurdu, top direkt dibinden ağlara gitti. Dušan Tadic 43.
At onu Tadic! Attı onu Tadic!
dakika.
Uzak direk. Mükemmel gol.
Dzeko'nun pası Dušan Tadic direkt dibine harika bıraktı topu.
Çok iyi be.
1-0 öndeyiz Alanyaspor karşısında.
Çok iyi.
Dušan Tadic.
Dzeko'nun pası mükemmel. Dzeko Tadic. Tadic verdi, Dzeko attı. Bunu gördük. Ama Dzeko'nun verip Tadic'in attığı gerçekten pozisyon bizim için çok değerli. Bak burada çok iyi pas.
Dzeko'nun pası çok iyi. Bu arada Lugano maçıydı değil mi bizim attığımız gole aşağı yukarı benziyor işte.
Kontrol ediyor. Ne maçı?
Lugano maçıydı. Tadic Dzeko'nun önüne bırakmıştı.
Evet. Burada tekte vurmuştu orada Dzeko. Burada
Sağına çok iyi çekiyor topu. Direkt dibine de gönderiyor. 43. dakikada Dušan Tadic ve 1-0 öndeyiz.
bacak arasından geçiyor top.
Bacak arasından müthiş bir gol.
Çıkmaz bu top.
Dušan Tadic.
Ertuğrul ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz.
Hiçbir şey yapamaz. O da bizim gibi seyreder.
Ertuğrul ister istemez pozisyonu en iyi yerden izledi.
Evet.
Ama Tadic'in böyle, ya Tadic'in daha fazla denemesi lazım Serhan.
Evet.
Tadic'in klası bence asist anlamında lafım yok ama gol olarak daha fazla golü hak eden bir kalitesi var. Ha ilk yarının son bölümünde golü bularak soyunma odasına gitmemiz gerekiyordu. Alanyaspor'un direncini, Alanyaspor'un savunmadaki o kalabalık anlayışını, oyun anlayışını kırmamız adına bu gol çok değerliydi. Gol de Tadic'ten geldi. Bir kaptan verdi, bir başka kaptan topu ağlara gönderdi. Cordova'ya uzun bir top. Cordova'yı kontrolü yapamadı. Cordova ceza sahasında Livakovic.
Aşırtma düşündü. Livakovic çıktı, kontrol etti.
Yani savunmada iyi pozisyon alamadık bir kere. Yani orada Cordova'ya bir kere o şut şansını vermemek lazım. Çünkü orada Becao,
Yani hem Oosterwolde hem de Becao'nun olduğu pozisyonda bu kadar rahat vurmaması lazım.
ya bu pozisyon Livakovic'e kalmamalıydı. Livakovic önledi. Şimdi seker mi top? Sekti arkaya. Kovalıyoruz. İkinci gol şansı İrfan. İrfan.
Haydi Tadic.
İrfan.
Bravo Tadic.
Bir gol!
Bravo.
Gol!
2 oldu.
Bu gol kime yakışırdı? Tadic'e yakışırdı.
Müthiş Dušan Tadic.
Tadic'in gecesi.
Dušan Tadic.
İkinci gol 65'te geldi. Bu gole çok ihtiyacımız vardı.
Müthiş.
20 dakika ikinci yarıda istediğimiz gibi gitmedi. Zorlandık ama Tadic'te nefes aldık. Rahatladık. İlk gol Tadic, ikinci gol yine Tadic. Livakovic asist yazalım mı?
Yazalım tabii.
Sekti top. Hiç kimsenin teması var mı? Sekiyor top. Livakovic, Tadic kovalıyor. Tadic şaşırtıyor.
Savunmanın ufak bir teması var.
Tadic.
Bu arada şu aklıma geldi.
Savunma dokunuyor mu?
Orada bir ufak bir temas var ama ben Livakovic'e yazarım asisti.
Ben de yazarım.
Bu arada Alanyaspor deplasmanını hatırla, Altay Bayındır benzer bir degaj yapmıştı. Diego Rossi topa dokunmuştu, gol olmuştu.
Gol atmıştı değil mi?
Aynı gol neredeyse.
Yani size hatırlayacak taraftarlarımıza da söylememiz gerekirse Altay Bayındır'ın uzun topunda Diego Rossi 2 sezon önceydi galiba gol atmıştı.
Tadic.
Şimdi de Livakovic'in degajında yerde sekiyor top. Dušan Tadic kendisinin ve takımımızın ikinci golüne imza atıyor.
Birini sağ ayakla, birini sol ayakla. İşte çift ayak, müthiş bir yetenek. Müthiş bir oyun görüşü. Burada tabii savunmanın son anda
Sekiyor yani savunmadan top ama gitti dokundu topu aşırtmayla kaleciyi avlamayı başardı.
yaz şunu be Livakovic'e.
Ama yani bir önceki pozisyonda da yine Livakovic'e kurtarışı esas yazmak lazım Kıvanç. 1-1 oluyordu neredeyse.
Ya maçta tuttu bize.
1-1 oluyordu neredeyse. Orada topu kurtardı.
Yazmamışlar.
Sonrasında biz ikinci golü bulduk. Alanyaspor karşısında 2-0'lık üstünlüğümüz var. Şefecan. Şimdi İsmail'le kazandık topu İsmail.
Ah be İsmail, at sola at.
Şimdi sol kanada pas. Oraya hareketlenen isim.
İrfan.
Dušan Tadic, İrfan bıraktı.
İrfan.
Şimdi pas Fred'e.
Fred. Fred.
Fred aldı kaleyi karşısına, bıraktı pasını İrfan.
Fred pası. İrfan. İrfan çek soluna vur.
Baktı kaleye. İrfan kale alanına çevirdi. Bir şut, top ağlara gitti.
Dzeko! Edin Dzeko!
Bir gol de kaptandan. Edin Dzeko.
Kaptan! Asisti İrfan'a yazdık.
Asist İrfan Can Kahveci. Tavana astı topu Edin Dzeko 3-0.
Ne güzel gol. Bir yani farka gitmek için böyle bir kırılma gerekiyordu. Rakibi kırmak gerekiyordu. O kırılma golünü Tadic attı. Dzeko bir gol bir asist.
Müthiş. Müthiş gol ama.
Edin Dzeko. Tek de böyle vurabilecek oyuncu çok az.
Fred'in pası çok güzel İrfan'a ve İrfan da topu Edin Dzeko'nun önüne bıraktı.
Çok güzel gol. Yani şurada İrfan'ın pasına bak. İrfan'ın pasına.
İrfan topu klasik bir şekilde soluna çekti. Yerden oynadı penaltı noktasının sağında gelişine.
Solla.
Çok iyi bir şut Edin Dzeko'dan ve maçta durumu 3-0'a getiriyoruz.
Solla. Bravo sana be. Kaptan. Pardon. Sağ ayakla attı.
Edin Dzeko'nun kaydettiği golle.
Ama sol ayakla da aynı kalitede vurabilen bir oyuncu hakikaten. Yani şimdi topun gelişine vurduğu açıya baktığında bu topu oraya göndermek çok kolay değil. İrfan oyuna girer girmez fark yarattı.